Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Şöyle canlı canlı bir merhaba olsun. Ne yapıyoruz? Zaman ölçme sorularıyla birlikteyiz. Ö D S G M soruları, zaman ölçme. Çok kolay, çok güzel zaman ölçme soruları var. Bizler merak ediyoruz nasıl sorular acaba? Sizler de merak ediyorsunuzdur umarım. Ama öncelikle ne yapıyorsunuz çocuklar? Aşağıda açıklamalar bölümünde gönderdiğim linkten soruları çözüyoruz. Zaman ölçme sorularının ilk on tanesini çözelim. Sayfa kaç orada belirtiyor zaten. yüz yirmi yediden başlıyor. İlk on soruyu çözün. Daha sonrasında cevapları kontrol ettikten sonra birlikte soruları tekrardan buradan izlerseniz hem pekişmiş olur hem cevaplarınızı kontrol etmiş olursunuz ayrıca. Evet, sevimli bir kedi var. Başlayalım. Bakalım sevimli mi? Evet, yüzü gülüyor. Güzel. Sinemalardaymış. Kediler artık film çeviriyor. Allah'ım yarabbim. Başlama saati on bir otuz. Tamam. elli dakika süren yukarıdaki filmde on beş dakika ara verilmektedir. Başlama saati on bir otuz olan bu film ne zaman biter? Çocuklar elli dakika var ama on beş dakika ara verilmiş. Yani bu elli dakika filmin kendisi ama içinde on beş dakikalık bir arası var. Yani filmin toplam süresi elli dakika. Toplam süresi. Ama kimle beraber? Bu on beş dakikayı içine koymamız lazım. Yani toplamda altmış beş dakika sürüyor. elli artı on beş toplayın altmış beş dakika. Öğretmenim neden topladık? Çünkü on beş dakika ara verilmiş ya çocuklar. Mesela başlamış. yirmi dakika geçtikten sonra bir on beş dakika vermişler. Mesela yirmi dakika geçmiş. Toplam elli dakika ya. on beş dakika ara. on beş dakika ara deyince on beş dakika bekleme süresi var. Mısır alıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. yirmi artı on beş, bir de otuz dakikamız kaldı. Bak yirmi dakikası gitmişti ya, otuz dakika. Toplasanız yine altmış beşi bulursunuz. Bu on beş dakika araya giriyor. Aralarına girme, bozma bunların aralarını. Kardeş kardeş geçiniyorlar, ne güzel. Toplam altmış beş dakika. Burayı anladık. altmış beş dakika on bir buçuktan başlamış, süresi on bir otuz. on bir otuzda başlamış bak burada. altmış beşi ekleyemeyiz direkt üzerine. altmış beşi ne yapmamız lazım? Saate çevirmemiz lazım. Saate çevirirken ne yapıyoruz çocuklar? bir saat altmış dakika. Ne kalıyor geriye? altmış artı beş artı beş dakika. Yani bir saat altmış dakika ya, altmış beşten altmışı çıkartırsam geriye beş dakika kalıyor. Eksi altmış. altmış beşten altmışı çıkartıyorum. beş dakika kalıyor. bir saat beş dakika. Yani o zaman on bir otuza ben on bir otuza bir saat sıfır beş dakikayı eklersem bir beş derseniz elli olmuş olur çocuklar. bir sıfır beş dakikayı ekliyorum. beş aşağı, üç aşağı, on bir bir daha on iki. Cevabımız on iki otuz beş. Zaten zihinden de yapabilirsiniz çocuklar. on bir otuz, bir saat on iki otuz, beş dakikada on iki otuz beş. Bak on bir otuz, bir saat sonra on iki otuz, bir de beş dakikamız var. on iki otuz beş. Tamam mı sevimli kedicim benim, canım benim. Seni güzel, seni güzel. Gülmeye devam etsin. Aferin. Evet, kedileri ben de çok seviyorum çocuklar. Soru iki. Eda ders çalışmaya başladığında saat on sekiz kırk beşi gösteriyordu. iki saat otuz dakika sonra saat kaçı gösterir? Eda on sekiz kırk beşte ders çalışmaya başlamış. iki saat otuz dakika geçmiş. iki saat otuz dakika. Çocuklar burada yapacağımız önemli konu şurada saat ve dakikaları ayrı yazıyoruz. Burası dakikaların yeri. Noktadan sonrası biliyorsunuz dakika. Burası kimlerin yeri? Saatlerin yeri. Başka bir renk alalım. Hı. Şimdi bunlar saat geçtiğini soruyor ya, ne kadar üzerine geçmiş. O zaman ne yapacağım ben? Toplayacağım. Yani üzerine eklemem lazım. kırk beş, beş, sıfır daha beş, dört, üç daha yedi. kırk beş, otuz daha yetmiş beş zaten. on sekiz, iki daha yirmi saat yetmiş beş. yirmi yetmiş beş diye bir saat var mı? Yok. Saat kaç çocuğum? yirmi yetmiş beş geçiyor. Yok ya. yirmi yetmiş beş nasıl geçsin? Geçemez ki. yetmiş beş dakikalık bir saatimiz belirtilmiyor canım benim. yetmiş beş o zaman ne yapacağız? Ne yapacağız? Söyle bakayım. Saate çevireceğiz. Saate çevir. Nasıl çeviriyoruz? Saati alıyoruz kolumuza, takıyoruz, hop tersini çeviriyoruz. Böyle mi? Değil. yetmiş beş dakika kaç saat kaç dakikadır? Yani yetmiş beşin içinde kaç tane altmış var? Bir tane. yetmiş beş eksi altmışı çıkaralım. beş, yediden altı çıktı. bir. on beş dakika kaldı. yetmiş beşten altmış çıktı. Zihinden de çıkarabilirsiniz. on beş dakika kalır. Yani bir saat altmışı çıkarttık ya. bir saat on beş dakika kalır. Yani yetmiş beş dakikamız bir saat on beş dakikaya eşit. O zaman yetmiş, yetmiş beş, yirmi, yetmiş beş diye çocuklar. O zaman yirmi tamam saat olarak duruyor. Ben o zaman yirmiyi aynen yazacağım. yirmi, sıfır, sıfır. bir saat on beş dakikayı da buraya ekliyorum.
yirmi bir on beş oluyor. Hangi saat? Bakın cevapları çok güzel yazmışlar. Böyle yirmi bir on beş diye yazmamış cevabı. Saati de öğrenmemizi istemiş. Bakalım dokuzu çeyrek geçiyor. Bu olmaz. Bu on olmuş. Şuna bakalım. Oo, bu daha çok aşağılarda sekizde. Ama aa, sen burada mısın? Seni gidi. Saklanmaya mı çalışıyorsun? Sobe. C şıkkını sobeledik çocuklar. dokuzu çeyrek. Bakın biz de yirmi bir on beş bulduk. yirmi bir on beşi dokuz olduğunu biliyorsunuz. Sabah saatlerinde. on beş, yirmi bir dokuz oldu. Burada iki tane şey öğrenmiş. Hem analog saatte gösterişi gösteriyor. Nasıl olduğunu görüyoruz. Hem de yirmi birin dokuz olduğunu öğleden sonraki ve öğleden önceki saatleri de görmüş oluyoruz. İkinci sorunun cevabı da C. Gelelim üçe. Kardeşim saat on iki otuzda okula gidiyor. on dakika sonra birinci derse başlıyorlar. Bir ders saati kırk dakika ise kardeşim dersten kaç saat kaçta çıkacaktır? on iki otuzda başlamışlar çocuklar. Evet, on dakika sonra birinci ders başlıyor. Yani on ikiyi kırk geçe birinci ders başlamış. otuz üzerine on ekliyoruz dakikaların tarafına. Bir ders saati kırk dakikaymış. on iki kırkın üzerine de bir de kırk ekliyoruz. Ne kadar oluyor bakalım. kırk kırk daha seksen, on iki seksen. Deminki soruda gösterdiğimiz gibi sekseni neye çeviriyoruz? Şuradan kırmızı kalem alalım. sekseni neye çeviriyoruz? Saate. seksen içinde altmış kaç kere var çocuklar? altmış bir. bir saat. Geriye ne kalır? altmıştan seksenden altmışı çıkartın. yirmi kalır. bir saat yirmi dakika. Yani on ikinin üzerine şu on ikinin üzerine alıyorum. Şu bir saat yirmi dakikayı bindiriyorum. Oh canıma değsin diyor. Sonra da arkasına gelip ellerimi şaplatıyorum. Hayır, öyle bir şey yapmıyoruz çocuklar. on iki bir daha on üç. on üç yirmi oluyor. on üç yirmi var mı? Neredesin? Arıyoruz. Bakalım. Evet. biri on üç zaten bir demek biliyorsunuz. biri on geçiyor. Bu olmaz. Bizi kandırıyor. Bakın iki. Ha, buraya bakalım. B şıkkı. biri bakın on üç yirmi. dört kere beş yirmi. üç B şıkkı diyoruz. on üç yirmi sensin. Canım benim. Çok seviyoruz seni. Soru dört. Beril okuldan on sekiz sıfır beşte çıkıyor. Siz kendi adınızı düşünün. Ayşe, Ahmet, Fatma, Musa kimse. Okuldan on sekiz sıfır beşte çıkıyorsun. Ay maşallah ne yaptın? Okulda yatıya kalsaydın bari. Akşam yemeği saatine kadar durmuşsun madem.
bir <laughs> saat on beş dakika sonra eve geliyor. on sekiz sıfır beş. Tabii bunların hepsi latife olsun, şaka olsun diye söylüyorum. Yoksa belli ne yaparsa yapsın bilmiyoruz biz. Soru olmuş ya, o yüzden öyle olmuş. bir saat on beş dakika sonra eve geliyor. bir on beş ekleyelim. Beril eve geldiğinde saat kaçı gösterir? Kolay bir soruymuş çocuklar. on beş, beş daha yirmi, on sekiz, bir daha. Saatleri topluyoruz ya kendi aralarında. on dokuz, yirmi. on dokuzun yedi olduğunu biliyorum. yedi yirmiyi arayacağım. Nerede görünüyor? yedi yirmi. Bakın yedi ile buradayız. A şıkkında. Tamam. yediyi azıcık geçmesi lazım. yirmi geçtiği için. Evet, soru beş. Ankara'dan saat on iki kırk beşte hareket eden bir otobüs Çankırı'ya saat on beş sıfır sıfırda varıyor. Bu otobüs hareket ettikten ne kadar süre sonra Çankırı'ya varmıştır? Demek istiyor ki çocuklar on beş sıfır sıfırda varmış ya. on iki kırk beşte de hareket etmiş. on iki kırk beş ne kadar süre geçmiş? Yani aradaki farkı soruyor. on iki kırk beş ile on beş sıfır sıfır arasında ne kadar süre farkı var? Ben on iki kırk beşte yola çıktım. on beşte vardım. Ne kadar sürede vardım? Ne kadar sürede vardım bulmak için büyükten küçüğü çıkarıyoruz. Çıkaralım. Evet, burada şurada büyük çıkaralım çocuklar. on beş sıfır sıfır, onu size güzel anlatayım şöyle. on iki kırk beş. Saatlerden saat çıkacak, dakikalardan dakika çıkacak. <clears throat> Burası dakika. Şimdi bakıyoruz. Bir kalem daha alalım. Mavi alalım. sıfır sıfır dakikadan kırk beş dakika çıkar mı? Çıkmaz. Nasıl çıksın? Nasıl çıksın? Söyleyin. sıfır sıfır ya bu. Aa, çıkar diyor bak bak. Çıkmaz tabii. O zaman komşudan bir saat alacağız. Hani çıkarma işleminde bir onluk alıyorduk ya. Ama bunda da saat alacağız. Bir saat alınca burada kalacak on dört saat. Ama saati buraya bir saat yazarsak yine çıkmaz. Birden kırk beş çıkar mı? Öğretmenim zaten buraya bir saat geçerken burası dakikaların evleri. Dakika evleri. Dakika evlerine girerken öyle saat olarak geçemezsin. Dakika olarak geçeceksin. Yani bir saat alınca bir saat kaç dakika? altmış. altmış dakika olarak yazacağız öğretmenim. Tamam, aferin. Niye kızıyorsun ki? altmıştan kırk beşi çıkartacağız. Çıkarabiliriz artık çünkü altmış oldu. Zihinden çıkartın çocuklar. altmıştan kırk beş çıkınca on beş kalır zaten. Ne oldu? Burada on dörttü. on dörtten on iki çıktı. Burada da iki saat kaldı. iki saat on beş dakika. Ya cevaplar hep A mı oluyor çocuklar? Deminden daha oldu sanki. Evet, dört A. Ha, üç B'ymiş. Tamam. dört A, beş A. Şimdi altıya geçelim. <clears throat> Nuray ders çalışmaya başladığında akrep üçü, yelkovan on ikiyi, tilki on beşi, çakal on altıyı göstermektedir. Nuray bir saat otuz dakika sonra ders çalışmayı bitirdiğinde saat kaçı gösterir? Aferin Nuray. Çalış kızım. Akıllı ol. Akrep üçü, yelkovan on iki. Saat demek ki şuradan ne anlıyoruz? Buradan anladığınızı söyleyebilir misiniz bana? Akrep üçte, yelkovan on ikide ise saat üçtür. bir saat otuz dakika. üçün üzerine bir saat ekleyin. dört saat olur. otuz dakikası da var. dört otuz olur. Şimdi üçtü, değil mi? Saat üçtü. bir saat otuz dakika sonra kaç gösterecekmiş? dört otuzu gösterecekmiş. Bakalım hangisi dört otuz? Yine mi A'da? Evet, dört otuz. dördün dört ile beşin arasında olacak. otuz. Bazı arkadaşlarımız dört otuz deyince tam akrebi dördün üzerine koyuyor. Hayır. dördü geçmesi lazım. Çünkü dört otuz. dördü yarım saat geçmiş. dört ile beşin arasında olması lazım. Cevap A şıkkı. Cevabımız dört otuz. yedi günde on iki bardak su içen Beril. Az içmişsin mi Beril? iki haftada kaç bardak su içer? on dört ile. Evet, su içmek çok çok faydalı çocuklar. Su içmeyi hiçbir zaman unutmayalım. Günde <clears throat> günde bir buçuk iki litre su içmemiz lazım. dört kere iki sekiz, iki kere bir iki, bir kere dört dört, bir kere bir bir, sekiz, altı, bir. yüz altmış sekiz. Soru sekiz. Ömer günlük kazancının altı T L'sini biriktirmektedir. Fiyatı yüz T L olan spor ayakkabısını satın alabilmesi için en az kaç gün para biriktirmelidir? Şimdi çocuklar şunu şöyle biraz çekelim. Yerimiz var mı? Yüzün içinde kaç tane altı var onu bulmamız lazım. Yüzü kaça böleceğiz? altıya böleceğiz. Birin içinde altı yok. Onun içinde altı bir kere. Bir kere altı altı. Ondan altı çıktı dört. Sıfır aşağı iniyor. Sessizce sıfır aşağı indi. kırkın içinde altıyı arıyoruz. altı kere kaç? kırka en yakın ya da kırk. kırk olamayacağına göre altı kere yedi kırk iki geçiyor. altı kere altı otuz altı. kırktan otuz altı çıktı. dört kaldı.
Çocuklar on altı tane altı T L birikip bir de dört T L kalıyor geriye. on altı gün geçmesi lazım. yüzü altıya böldük ya, bir kere on altı gün elimizde var. Ama bir de dört lira daha eksik. Onun için maalesef bir gün daha çalışması lazım. on altı artı bir, on yedi gün. Geçer mi parası? Geçer. Yani günde altı lira kazanıyor. O zaman toplamda öğretmenim doksan altı idi. altı lira daha çalışırsa yüz iki olmaz mı? Olur. iki lira fazlası olur ama zaten bize en azı soruyor. Yani on yedi gün çalışmazsa on altı gün çalışırsa doksan altı lira oluyor. Biriktiremiyor ki. En az on yedi gün çalışması lazım. Tamam mıyız? on altı gün yetmiyor. Yetse canı sağ olsun ya. Ömer'i mi kıracağız? Ömer iyi çocuk. Biliyor musunuz? Ömer'i geçen gün gördüm ya. Çok iyi çocuk. İyilik yapmayı çok seviyor. Bol bol da su içiyor. Akıllı çocuk. dokuz. Bir okulda dersler kırkar dakika. Bu pandemiden önce kırkar dakika. Evet, şimdi otuz dakika yapıyoruz. Canlı derslerde ve okuldaki derslerde. Teneffüsler onar dakikadır. Güzel. İlk ders saat sekiz yirmide başladığına göre dördüncü ders saat kaçta biter? Çocuklar şuraya yapalım. Şimdi bakın bu soruda şöyle bir şey yapalım mı? Durun. Ama soruyu göremeyiz. Neyse burada dursun. Şunu birazcık aşağı alalım. Biraz da büyütürsek sorunu çözeriz. Alanı da büyütelim. Çocuklar bir okulda dersler kırk dakika. Şunu da şuradan küçültelim. Sadece orayı görelim. Dersler kırkar dakika, teneffüsler onar dakika. İlk ders sekiz yirmide başlamış. Tamam, bu güzel. Bizim için önemli. sekiz yirmi. Dördüncü ders saat kaçta biter? Dört tane ders olması lazım. Dördüncü ders soruyor. Dört ders. Bir de artı kaç teneffüs geçer çocuklar? Dört dersin saat kaçta biter? Dördüncü derse kadar bak. Birinci dersin sonunda bir teneffüs var. Birinci ders var. Şurada bir teneffüs var. T. Sonra ikinci derse başlıyoruz. İkinci ders bitiyor. Şurada bitiş yerlerini göstereyim. Birinci ders bitti. Başladı. Teneffüse girdik. Teneffüs bitti. İkinci derse başladık. İkinci ders bitti. Bir teneffüs daha var. Değil mi? Her dersten sonra teneffüs var. Unutmayalım. Bu da bitti. Üçüncü derse başladık. Bir teneffüs daha var. Dördüncü derse başladık ve bitirdik. Bize teneffüs bitince sormuyor. Dördüncü ders bitince soruyor. Burada teneffüs var mı? Yok. Dört ders var ama. Bir. Şöyle kırmızı mı alalım yine? Alalım. Bir, iki, üç, dört ders var. Güzel. Kaç teneffüs var? bir T, iki T, üç T. üç teneffüs var. üç teneffüs de var. Şimdi saatleri hesaplayalım. dört tane dersin dört çarpı kırk dakikadan eder. dört kere dört on altı. Sonunda bir sıfır, yüz altmış dakika.
üç tane de teneffüsüm var. Bir teneffüs on liraysa, on dakikaysa üç çarpı on otuz altın eder. Değil, otuz dakika eder. otuz dakika burada, yüz altmış dakika da burada. Şimdi yüz altmış ile otuzu biz alalım bunları. Kaportacıya getirip toplatalım. yüz altmış ile otuzu toplatalım. Kaportacı topladı bunları. yüz altmış, otuz daha yüz doksan dakika ettiğini söyledi bize. Tamam, teşekkür ederiz. yüz doksan dakika eyvallah dedik. Şimdi çocuklar yüz doksan dakikayı biz saate çevirmeden bir şey yapmamız zor. yüz doksan dakikayı biz kaç saat kaç dakika? yüz altmış, yüz doksan içinde kaç saat var? yüz doksanı altmışa bölelim. yüz doksan şu sıfırlar gitsin. üç kere altı on sekiz. Bir de burada bir kalır. üç saat on dakika. üç kere altı yüz seksen. üç tane altmış yüz seksen, bir de on dakika. üç saat on dakika. Buraya yazamıyoruz. Yer kalmadı. üç saat on dakika. Dersimiz kaçta başlamıştı? sekiz yirmi. Şuradan bir sayfa açalım çocuklar. sekiz yirmi. Ama bu sefer o şeyi gösterebilecek mi? Bize gösterir herhalde. sekiz yirmi üç saat on dakika topluyorum. sıfır, iki, bir daha üç, sekiz, üç daha on bir otuz. on bir otuz bizim hangisinde var? Hemen şuradan geçelim. Bizim sorumuz nerede? on bir otuz dokuz A şıkkında var. Evet çocuklar. Bunu başka türlü nasıl anlatabiliriz? sekiz yirmi dördüncü ders. sekiz yirmi şurada yapalım tekrardan. Bir de diğer çözümü yapalım. <clears throat> Heh. Şurada. sekiz yirmide başlasın. Cevabı bulduk. on bir buçuk. Bunu silelim. sekiz yirmi. Başladı. Bir ders, birinci dersimiz sekiz yirmide başlıyor. kırk dakika sonra ders bittiği zaman saatimiz dokuz olur.
Teneffüse gireriz. dokuz on. Bu birinci ders bitti. İkinci ders başladı. kırk dakika daha sonra dokuz elli olur. Bu ikinci dersimiz olur. Teneffüs. Şurada teneffüs yaparız on dakika. Bunu da zihinden hesaplayın çocuklar. on olur saat. Üçüncü derse başlarız. on, on, on kırk olur dersimiz. Üçüncü ders bittiği zaman. Bir daha teneffüs var şu arada. on dakika. Teneffüse birazdan başka renk yaparız. on elli olur. Teneffüs bitince. Şuradan teneffüsleri renklendirelim. Şuradaki teneffüs saatimiz var. Teneffüs bir. Burada bir teneffüs var. Burada da bir teneffüs var. üç. on elli. Bize dördüncü dersi soruyor. üç elli. Bu da üçüncü dersimizdi bizim. Bu ikinci ders. Bu da birinci ders. Normal uzun yoldan yapıyorum çocuklar. on elli, kırk daha. on elli. Dördüncü ders diyelim. on bir, kırk daha on bir otuz olur. Ders biter. Dersin bitimini soruyordu zaten bize. Cevabımız on bir otuz olur. Tamam. Yani iki yoldan da yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Bu biraz daha uzun. Dört ders arada teneffüsleri falan kaçırabilirsiniz. Diğer yolda işlemi biraz fazla gibi. Hangisini denemek isterseniz o olur. Sadece ders peşin arkasından hemen teneffüs geldiğini bilmemiz gerekiyor. Şuradan diğer sorumuza geçelim. Soru on. Evet, soru onda bitirelim. Uzun olmasın. Berra bir haftada dokuz yüz elli altı. Bunu anladık değil mi çocuklar? dokuza tekrar dönmeyelim. Yani sekiz yirmide başlıyor. Kaç ders var? dört ders. dört, her ders kırk dakikaysa dört çarpı kırkı yaptım önce. yüz altmış dakika. yüz altmış dakikayı bulduk. Sonra e, dört ders yaparken üç tane teneffüs olduğunu anlattık. Bakın şu yukarıda var. üç teneffüs geçtiğini. O da otuz dakika. yüz altmış, otuz daha yüz doksan dakika. yüz doksan dakikam da üç saat on dakikaya çevirdiğimiz zaman oluyor. üç saat on dakikayı da sekiz yirmi üzerine koyarsak on bir otuzu buluyoruz. Berra bir haftada dokuz yüz, bakın virgül koymuşlar, güzel. Berra bir haftada dokuz yüz elli altı sayfalık bir kitap okumuştur. Hafta içinde kitabın üç yüz yirmi sekiz sayfasını okuduğuna göre hafta sonu kaç sayfa okumuştur?
Ben mi öyle anlıyorum yoksa sorum çok mu basit? Hafta sonu, hafta içindekileri çıkart. dokuz yüz elli altıdan üç yüz yirmi sekizi çıkartmamız lazım çocuklar. on altıdan sekiz çıktı sekiz, dörtten iki çıktı iki, dokuzdan çıktı altı yüz yirmi sekiz. Bu son soru çok basit bir işlemle çözülüyor. Çok kolay bir şey sormuşlar bize. dokuzda yordular, onda rahatlattılar. Evet çocuklar, bu dersimiz burada sona eriyor. Diğer zaman ölçüm sorularıyla görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.